Alevi kurumları altı Şubat sürecinde nasıl bir sınav verdi daha doğrusu. Evet, sevgili Mustafa Başkan, teşekkürler.
Evet.
Şeyden bahsettiniz en son olarak kadınların çekmiş olduğu zorluklardan Seher Başkan'a örnek göstererek verdiniz. Biz de o deprem bölgesinde oradan girelim Seher Başkan'a, orada kadınların çekmiş olduğu zorlukları ve bu zorlukları da gören Alevi kurumların aynı zamanda orada işte konteynerden tutun bir takım yardımlara kadar bunların yanında kadınların ihtiyaçları olan malzemeleri de götürdü Alevi kurumları. Avrupa Alevi Kurumları, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu nezdinde ve Türkiye'deki Alevi kurumları. İşte biraz da bunlardan bahsedelim sevgili Seher Başkan ve şununla da bağlayalım isterseniz. Alevi kurumları tüm bu yardımları yaparken orada eğitimi de unutmadı, çocukları da unutmadı. Çünkü orada eğitim de aksadı biliyorsunuz. Bahsettiğimiz deprem şöyle bir böyle bir deprem değil. yedi nokta dokuz şiddetinde ve hatta artçılarının da yedi nokta altı yedi nokta beş şiddetinde olan bir depremden on bir ili, on beş ili yakın, yakın tahmin ediyorsam on beş ildi. on beş ili ve üç bölgeyi kapsayan bir depremdi. Yani sayı olarak da yaklaşık on beş milyon insanı ilgilendiren bir yerdi. Biraz bunlardan bahsedelim sevgili Seher Başkan, hem sizin orada sizin elinizde kadınların da yaşadığı o zorlukları ve eğitim sürecini, o eğitimde de aksayan eğitime de yine Alevi kurumları ne yaptılar? Orada her bir bir okul çantası biliyorsunuz. Siz de orada birebir dağıtımında da bulundunuz. Avrupa Alevi Hareketi'ndeki yöneticilerle birlikte A'dan Z'ye içinde bütün kırtasiye malzemelerinin, kaliteli kırtasiye malzemelerinin bulunduğu bir okul çantası dağıttılar. Buyurun.
Ya ben şöyle bir cümleyle başlamak istiyorum. Aynısı iştir kişinin lafa bakılmaz denilir ya.
Evet.
Aslında bu deprem sürecindeki tüm bu ve sonrasındaki günümüzde şu anda tartışılan tüm bu deprem tartışmalar için çok anlamlı ve yerli bir cümle olduğunu düşünüyorum. Ee, sabah saat beş buçukta ben e, yatağımdan bir e, telefonla fırladım. E, çok büyük bir deprem olduğunu ve e, bölgedeki işte başkanlarımıza, yöneticilerimize ulaşamadığını e, söyledi arkadaşlarımız. O saat itibariyle biz yollara düştük. Yani e, gerçekten yaşananlar hiç normal şeyler değildi. Yani televizyondan izlemekle e, birebir canlı olarak gidip o bölgede bunları yaşamak gerçekten çok bambaşka. Yani anlatılabilecek şeyler değil. Dün e, Mustafa Başkanım ifade etti. Dün akşam biraz bu konuyu konuştuk. Hatta duygulandık. Her konuştuğumuzda da gözlerimiz doluyor. Çünkü biz orada e, elbette ki yani dünyanın neresinde kimin cana, yanarsa yansın e, Alevi vicdanı diye bir şey vardır. Bizim vicdanımız sızlar ama yoldaşlarımızı, arkadaşlarımızı, haldaşlarımızı kaybettik.
Biz oraya gittiğimizde enkazların etrafında çaresizce çırpındık. Tıpkı o televizyonlarda izledikleri insanlar gibi. Yani oradaki yöneticilerimizi çıkartamadık, canlarımıza ulaşamadık, e, seslerini duyuyoruz, yardımcı olamıyoruz. Çok büyük bir keşmekeşin içerisindeyiz. Elektrik yok, hiçbir şey yok ve e, sadece nakit para ile e, ayakta kalabiliyorsunuz, hayatta kalabiliyorsunuz. Gerçekten böyle bir süreç vardı. İnsanlar akşam yatarken e, evleri vardı, eşyaları vardı, çok güzel bir yaşantıları vardı. Sabah çıplak ayakla, pijamayla sokakta kaldı bu insanlar. Yani orada yaşanan dram e, böyle e, ahkam keserek anlatılacak bir dram değil yani. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ve biz e, bölgeye çok hemen, yani çok yakın bir süreçte, yani aynı gün ulaştık. E, gecesinde ulaştık. Ve zaten ilk e, bir gününü biz de enkaz altında kalan canlarımıza ulaşmakla, onları çıkartmaya çalışmakla bir mücadele vererek geçirdik. E, sonrasında e, büyük bir yokluğun ve yoksulluğun ortasına düştük. Su yok. Yahu su yok, su yok, içecek bir yudum su yok. Çok özür diliyorum. Temel ihtiyacımızı görebileceğimiz tuvalet yok. Kentteki tüm altyapı gitmiş. Tuvaletler patlamış. Ya bir insan kraker yemeye utanır mı Mesut abi? Kraker yemeye utandık biz ya. Yani böyle çıkıp bu Akit gibi paçavralarda bilmem nelerde, o tür gazetelerde bizi haber yapanların vicdanına yazıklar olsun diyorum ben. Yani hiç öyle kolay şeyler yaşamadık orada ve çok büyük bir dayanışmaydı. İyi ki Aleviyim. İyi ki Aleviyim. O kadar gurur duyuyorum ki inancımla, cemevlerimizle o kadar gurur duyuyorum ki herkese aş oldu, ev oldu, yatak oldu, yuva oldu bizim cemevlerimiz. Biz Narlı'ya gittiğimizde şube başkanımız çıplak ayakla kısık sesle ortalıkta koşturuyordu. Ailesini enkazdan çıkartmış ve başkasına yetişmeye çalışıyordu. E, Adıyaman'da Rıza babamız Hakk'a yürüdü. Şu andaki mevcut başkanımız Hasan Başkan eşini enkazdan çıkarttı. Adamcağız geldi cemevini açtı ve evine gitmedi. Yani Tahir Başkan aylarca Narlı, Pazarcık hakeza öyle, gittiğimizde her yer yıkılmıştı. Cemevlerimiz de yıkılmıştı. Biz bu şartlarda çok büyük bir dayanışmayı ördük orada. Ve ilk andan itibaren Avrupa'daki canlarımız, kurumlarımız imdadımıza yetişti. Bunu inkar edersek gözümüze dizimize durur. Bir tane örnek vereyim size ya. E, arabalarında yatıyor insanlar. İnanılmaz bir soğuk var. Arabada da yatsanız illa o kaloriferi açmak zorundasınız ve bir yakıt harcamak zorundasınız. Bakın elektrik yok, pompalar çalışmıyor, kart geçmiyor. Zaten insanlar her şeyini kaybetmiş de. Biz e, elden nakit para taşıdık bölgeye. İnsanlara para verdik yakıt alsınlar, arabalarının e, kaloriferini açsınlar da çocukları yatsın diye. İlk iki gün, üç gün çadır, konteyner, yani barınabileceğiniz hiçbir şey yoktu, hiçbir imkan yoktu. Kefen yoktu, kefen. Yıllarca Adıyaman'da Menzil Tarikatı'nın cirit attığı bir yerde cemevi yapmış, var etmiş, birçok canı E, Can'ın e, e, cenazesini sırlamış, aklamış, paklamış bir insan Rıza babamız bir damla su, bir metre kefen nasip olmadı ya. Biz bunları yaşadık. Bir çiçekli battaniye ile kepçelerle açtık. Bir enkazın altından aldık, başka bir enkazın altına koyduk. Lütfen bir şeyleri eleştirirken gerçekten ellerini vicdanlarına koyarak eleştirsinler. Ha biz şunu da gördük Mesut abi. Aylar sonra bölgeye gelip kendi canları için bir konteyner kent yapmak yerine bir belediyeyle ortaklaşa yapıp, yani kendi kurumlarına, kendi canlarına, kendi yoldaşlarına güvenmeyip gidip X bir belediyeyle iş tutup konteyner kent yapanları da gördük. Bakın biz bunları hiç dile getiriyor muyuz? Elbette ki orada bir kent yapılacaksa herkese faydası olsun. Biz cemevlerimizde hiç kimseyi barındırırken senin inancın şu, bu falan demedik. Herkese kapımızı açtık. Dolayısıyla bugün çok kamuoyunda ağır eleştirilere maruz kalınmasını çok haksız buluyorum. Birebir bir buçuk ay ilk depremin olduğu andan itibaren bir buçuk ay bölgede aktif olarak çalışan, sırtımızda tırları indirdik biz ya. Yani hakikaten bunları konuşurken çok üzülüyorum, çok da duygulanıyorum. Çok acı şeyler yaşadık. Bizim Adıyaman Piriston Abdal Şube Başkanımız Zülfikar Canımız bedeni bütün çıkartılamadı. Biz neler yaşadık orada? Bugün bunları mı konuşacağız yani? Muazzam bir dayanışma ördük. Muazzam bir dayanışma ördük. Biz bunu konuşmak zorundayız. Biz bunları anlatmak zorundayız. Elbette ki eksikliğimiz, noksanlığımız vardı. Kabul ediyorum. Çok büyük bir depremdi bu. on bir ili etkileyen çok büyük bir felaketti. Biz de gittiğimizde böyle bir krizin içerisine ilk defa düştük ve bu krizi nasıl yönetebileceğimizi ilk anda tabii ki biz de idrak edemedik. Eksikliklerimiz olmadı mı? Oldu. Ama gerçekten birbirimize can olduk, Hızır olduk ya. Yani bu kadar işte bu paralar nereye gitti bilmem ne oldu. Bu paraların hepsi o cemevlerine geldi kardeşim. Oradaki insanlara yardım olarak geldi. Bakın orada kadınlar, hani erkeklerin belki e, hijyene ulaşımı vesaire, e, yani bunlar belki onlar için kolaydır ama kadınlar için bir de işte bir e, e, namahrem diye bir şey vardır. Yani onların bir özel alanı vardır vesaire. E, biz orada e, çadırlar kurmaya çalıştık, çarşaflarla kapatmaya çalıştık ya. Yani hani kadınların sonuçta özel bireysel ihtiyaçları var. E, bununla ilgili Avrupa'dan anında dediğiniz gibi e, birçok destek geldi. Bunları hep kadınlarımıza ulaştırdık, hijyen ürünlerini. Su yok, lavabo yok ve, ve kadınlar ve çocuklar için daha zor, daha e, olumsuz şartlar vardı. Bunları aşmaya çalıştık orada. Yani demem o ki e, eleştirirken gerçekten çok acımasızca dilleri her şeye dönüyor insanların ama e, Avrupa'dan bize gelen paralar oldu. E, mesela başkanım da ifade etti, Alevi Kültür Dernekleri e, Güneydoğu bölgesinde daha örgütlü bir e, kurumuz biz. E, bizim oradaki üç tane cemevimiz e, ağır hasar aldı. Adıyaman Cemevi bir şekilde tadilatla kurtarıldı ama Narlı ve Pazarcık şu anda yıkılmış durumda yapılıyor. Urfa hakeza öyle ve e, zaten bölgeye yakın yerlere akın akın insanları tahliye ettik. O çok kötü şartların içerisinden taşımaya çalıştık. İşte Adana'ya, Mersin'e, Antep'e vesaire, Antalya'ya kadar, İzmir'e kadar, İstanbul'a kadar insanları naklettik ve gerçekten otobüsler tuttuk, araçlar tuttuk. Ya biz enkazların altından insanları çıkartamadık, canlarımızı çıkartamadık, gittik, özel kepçeler bulduk, bilmem neler bulduk. Yani bunların hiçbirini kimse de hayrına yapmadı Mesut abi. Ben bir örnek vereceğim. yirmi beş bin lira bir para getirttirdik. Çok acil Mersin'den çektirip getirttirdik. Araçlarına yakıt alacak insanlar içerisinde yatacaklar çünkü. E, petrollerde şey yok, elektrik yok.
Elektrik.
E, dolayısıyla kart geçmiyor ve sizin nakit para vermeniz lazım. Ve biz bu parayı getirdik, elden verdik. O an hiç şunu düşünmedik. Ya buna bir makbuz keselim mi? E, ya da işte ne bileyim ay bunun hesabını nasıl veririzi düşünmedik. Çünkü çok büyük bir felaketin ortasındaydık. Zamanla yarışıyorduk. İnsanları kurtarmaya çalışıyorduk. Biraz da meselelere böyle bakılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, özellikle de şu söylediğin çanta yardımı, e, o yardımı da e, dağıtan ekipler bizim arkadaşlarımız, e, bölgedeki canlarımız. Binlerce çocuğumuza, ya binlerce diyorum yani yüz tane, iki yüz tane, beş yüz tane demiyorum.
beş bin adet, beş bin adet çanta.
Aynen, aynen öyle, binlerce çocuğumuza köy köy bizzat kurumlarımızın tespit ettiği o köyleri götürülüp bu çantalar, bu yardımlar verildi. O çocukların hepsinin boynu büküktü. Uzaktan konuşmak çok kolay. O çocukların orada yaşadığı o psikolojik o travmalar, e, hiçbirisinin o entegre olamaması normal hayata. Çadır kentler kurduk, konteyner kentler kurduk, aşevleri kurduk. Yani bir belediyeler kadar e, düşünsenize elimizde böyle bir kamu kaynağı yok. Böyle bir imkanımız yok. Nereden geldi bu paralar? Avrupa'daki kurumlarımız dediler ki biz buradan fiili bir şey yapamasak bile en azından maddi olarak destek olalım, ortaklaşa örerim bu işi denildi.
Cemevi'ndeki canların lokmasıydı, evet.
Aynen öyle ve bunları, bu yardımlar geldi. Bu yardımlar bize geldi. Ben A K D'ye geldiğini garanti edebilirim. <laughs> Yani en azından içerisinde olduğum için. Geldi ve biz bunları dağıttık. Amacına uygun bir şekilde de kullandık. Ee, bunu da buradan kamuoyuna bir kere daha duyuralım. Ee, bizleri yerden yere vuran e, o paçavra gazetelere bizleri manşet etmek gerçekten utançtır. Tarih, e, tarihe düşülecek, not düşülecek bir utançtır. Başka da bir şey değil.